Hızlı kilo vermek vücudun homeostazı dediğimiz denge durumunu bozabilir. Bu da çeşitli hastalıklara yakalanmamız konusunda bizi riske atar. Sağlıklı bireyler kilo verme konusunda aylık kendi ağırlıklarının yüzde onunu geçmeyecek şekilde veya iki ila dört kilo arasında kilo vermeleri gerekmektedir. Hızlı olarak kilo vermeyi sağlıklı bir şekilde yapacak olursak bol su tüketmek, alışkanlık haline getirdiğimiz öğün sayılarımızı azaltmak, haftada üç dört gün sebze ağırlıklı beslenmek, hazır paketli ürünleri diyetimizden çıkarmak veya aralıklı oruç gibi günde sekiz saat tokluk, on altı saat açlık içeren iki öğün, üç öğünlük bir beslenme planıyla kişiye özel olarak planlandığı takdirde de hızlı kilo vermemiz mümkün. Bunların dışında şeker ve basit karbonhidratı diyetimizden azaltmak, fiziksel aktivitemizi artırmak gibi faktörler de sağlıklı bir şekilde hızlı kilo vermemizi sağlamaktadır.